Herkese merhabalar. Electricity Türkiye Dergisi ve Aydınlatma Teknik Dergisi olarak Light and Building Frankfurt fuarındayız. 2024 fuarında. Akıllı bina teknolojileri ve aydınlatma sektörünün buluşma noktası. Fuarı genel olarak değerlendirmek gerekirse Türkiye'den yaklaşık 104 firma ve 5000 metrekarenin üzerinde bir katılımla yer alıyorlar. Bunun yanı sıra gerek İstanbul Ticaret Odası'nın, İhracatçılar Birliği'nin ve AGİT Derneği'nin yanı sıra biz sektörel yayın olarak bir bütün olarak katılımcı firmalarımızla fuarda yer aldık. Fuarın ilk günü ziyaretçi sayısı anlamında düşük ama niteliği anlamında yüksek bir ziyaretçisi vardı. İkinci ve üçüncü günler artarak devam etti. Katılımcı firmalarımızla yapmış olduğumuz görüşmelerde herkes katılımcının niteliği anlamında memnunlar ve gelecek yıllar için katılım konusunda da fikirlerini beyan ediyorlar, dile getiriyorlar. Tabii fuarda aydınlatma sektörünün buluşma noktası burası. 2 yılda bir yapılıyor. Bu noktada Aydınlatma Teknik Dergisi olarak Yusuf Bey, aydınlatma sektörüyle ilgili neler söylüyorsunuz fuarla ilgili?
Tabii herkese merhaba. Fuar bu anlamda dünyanın en önemli buluşma noktası aydınlatma için. Fakat bu sene hem tasarımsal hem yenilik anlamında özel ürünler vardı. Teknolojik olarak çok değişen bir şey göremedik açıkçası. Biraz da özellikle eskiden Avrupalıların olduğu alanlarda şimdi Çinli firmalar yer almaya başlamış. Bu da gelecekte aydınlatmanın nereye doğru gittiğini aslında bize bir yol gösteriyor. Türk firmaları açısından Çin, Avrupa ve Türkiye denkleminde biraz daha bizim firmalarımızın önünü açacağını düşünüyorum ben. İhracat noktasında zaten yukarıya doğru giden bir ivmemiz var. Hem üretici anlamında da son dönemde artış içindeyiz. Bizim için bu fuarın gelecekteki yansıması Türk firmalarına olumlu bir şekilde sonuçlar getireceğini düşünüyorum ben. Sektör açısından dediğim gibi teknolojik ve yenilikçi ürünler yapmamızın doğru olacağını düşünüyorum. Herkese de aydınlatma ilgilenen herkese de mutlaka Frankfurt Fuarı'na ziyaret etmelerini tavsiye ediyorum. Herkese fuarda özellikle firmalarımızın marketing noktasında ciddi çalışmalar yaptık. Onları yalnız bırakmadık. Çünkü Türkiye'den bu arenada bizden başka kimse yoktu. Dediğim gibi elimizden geldiği kadar bunu da dijital tarafta, sosyal medya üzerinden yansıtmaya çalıştık. Destek olan tüm firmalarımıza teşekkür ediyorum.